Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kitap kanalına hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün elimde Comfort Universal bir paspas takımı var. Şoktan aldım. 45 lira fiyatı. Kardeşimin aracını aldık. Paspaslar eskimiş, kötü olmuştu. Biz de aldık. Paspaslara koyalım. Yüzey olaraktan böyle bir tırtıklı bir yüzeyi var. Şöyle göstereyim yüzeyini. Beraber bir açılışını yapalım. Nasıl olacak? Öne iki tane, arkaya da iki tane. Dört parça halinde paspas takımı. Hemen şeyimizi hazırlayalım. İşte kesip uygulayabilirsiniz diyor. Şöyle yakından burayı gösterirsen. İşte dört parça diyor. Kokusuz diyor. Yıkanabilir diyor. Kaydırmaz taban diyor. Dört mevsim diye yazmışlar. Yerli malı. Bir paspas. Havuzlu paspas değil yalnız. Onu söyleyeyim sizlere. Öncelikle belirtmek istiyorum. Şöyle paspasımızı bir yırtalım. Babasını. Evet. Şöyle bir şey var. Bunu buraya atalım, sonra daha sonra alırız. Şöyle göstereyim sizlere. Hani çok üstün bir kalite bir şey değil ama şöyle bakacak olursak altı dişli. İş görür. Şuralarda kaydırmasın diye. 45 liraya. Şöyle bu arada şey yapmışlar. Baksana, askılı takmışlar burada. Şöyle sökelim parçalarını. Onları sonra toparlarız. Evet.
Vidalı mı onlar?
Vidalı gibi, evet. Şöyle açılım yapalım. Bir tarafını çıkarttık, bu tarafı da çıkartalım. Punto gibi atmışlar buraya bunda. Açık konuşmak gerekirse birazcık bizi burası zorladı. Öteki taraf rahat çıktı. Şöyle açarsak. Evet. Bıçakla alttan bu kastıralım. Şuradan şöyle. Pense tarzı bir şey olsaymış daha iyi olmuş burası için. Kırdık ama. Evet. Parçayı kırdık. Şöyle bunu çekelim. Şöyle askılı. Bunlar da takımları. Şöyle iki parça burada. İki parça bu şekilde. Bir taraf sağ, bir taraf sol. İşte arabaya uygun gelmezse eğer bunu kesebilirsiniz diyor. Kalınlık olaraktan fena değil. Kalınlığı güzel. Kullanışlı bir şeye benziyor. Ya, tahminim 2 sene falan arabada idare eder. Bu taraftan ön tarafa bir ekleme yapalım bakalım buraya. Eski paspaslar çöpe attık. Kötüydü bayağı bir. Şöyle gösterebileceğim. Bunu da buraya bir yerleştirelim. Bu oranın galiba. Ötekisini alalım bir. Bir dakika.
Şöyle.
Ne fark ediyor ki sağ sol?
Şekil olaraktan biraz farklı. Gaz pedalıyla şeyi var ya. Evet, bu buraya daha uygun oldu. Şu şekilde. Yok, şeyde gelmedi ha.
Kesmeye gerek kalmadı herhalde.
Kesmeye de gerek kalmadı bu araba için. Xsara için. Evet, bir tanesi yerleştirdik yerine. Şimdi diğer paspasa yerleştirelim. Yani çok üstün kaliteli bir şey değil ama en azından iş görür. Böyle bir yerleştirelim paspası. Ya buraya daha iyi oldu. Yolcu kısmına. İki parça da şeye var. Orta kısım koymamışlar. Onu da belirtmek istiyorum. Böyle paspası göster. Arkaya ekleyelim bunları. Zaten bunlar parça. Şu orta kısmı koymamışlar arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum size. O orta kısımda biz eski paspasın orta kısmını kullandık. Zaten temizdi orta kısmı. Bunu da buraya bu şekilde yerleştireceğiz. İki parça olmuş olacak. Bunu da buraya attık mı halının üzerine kapatmış olacağız. Şöyle koyalım bunu da buraya. Ya iş görür mü derseniz arkadaş 45 liraya bence iş görür. Yani 45 lira için idare eder. Yani fiyat performansa bakacak olursak 1-2 sene sizi götürür. Eski paspaslar sanki birazcık daha kalınmış şeye göre, buna göre. Şöyle et kalınlığını şey yaparsak, bakarsak bu birazcık daha iyiymiş sanki.
Bana aynı gibi geldi ya. Çok bir şey fark etmedi açıkçası.
Bu birazcık daha ince. Yeni aldığımız. Ya objektif olalım şimdi yani şey olarak da. Ama bunda da tırtıklı yüzeyler falan var. Sonuçta yeni ürün. Nereden baksan bir ikisine götürür işte. En azından temiz temiz durur. Temiz gider. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim şimdilik bu kadar. İnşallah video faydalı olmuştur. Şok marketlerine gelmiş ürün. Farklı ürünler de gelmiş. Bagaj organizasyonu falan. Onlardan alamadık. Yok zaten, kalmamıştı. Paspas vardı. Birkaç ürün daha kalmıştı. Biz de arabaya paspas ihtiyacı olduğu için aldık. Biz de bu videoyu onun için çektik. İnşallah beğenirsiniz. Otomobil Kutu kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.